Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Switch Case yapısını kullanarak e, günlere ayrılan bir yemek tablosu hazırlayacağım. Bu yemek tablosu olmak zorunda değil. Switch case, Switch Case yapısını kullanarak istediğiniz her yerde herhangi bir listeleme yapabilirsiniz. E, temel olarak if'e benzemekte. E, tek farkı yani sadece daha derli toplu şekilde görünmektedir. Programımıza başlamadan önce while döngüsünde başlatacağım. Çünkü programın sürekli tekrar etmesini istiyorum. Buraya da bir yazıyorum ki program sürekli kendi içinde döngüye girsin. Ee, şimdi yapacağım şey ise şuraya bir boşluk atalım biraz. Yeni bir parantez açıp bunun içine yeni bir değişken atamak. Alt tarafa değil üst tarafa atayım da daha uzun olsun. Buna gün diyeceğim. Gün değişkenimiz. Buraya printf komutunu kullanarak şimdi günleri girmeye başlayacağız. Onda hop yanlış yaptık. Programda çok fazla kullanacağız. Şöyle yapalım. Bu sadece daha şeyde programın başında daha düzgün durması için yaptığım bir şey. Birinci gün pazartesi. Şöyle baş. İkinci gün salı. Üçüncü gün çarşamba. Dördüncü gün perşembe. Beşinci gün cuma. Altıncı gün cumartesi. Yedinci gün pazar. Şöyle yapalım, daha derli toplu, daha düzgün görünsün kodumuz. Çünkü çalıştırdığımızda böyle gözüküyor. Şu anda sürekli kendini tekrar ettiği için sürekli aşağı doğru kayıyor. Ee, ikinci olarak yapmamız gereken şey e, kullanıcının herhangi bir gün girmesini söylemek. Bu ekranda bir kez yazacak. Sonra kullanıcıdan ekrana herhangi bir sayı girmesini söyleyeceğiz. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayılarının herhangi birisini girmesini isteyeceğiz. Bunun için ne printf dedikten sonra iki tane koysak yeter. Hangi, hangi hangi gün yemek men yazdım. Yani günün yemek menüsü. Bir Giriniz. Programdan çıkmak için ise, yani programı sonlandırmak için ise e, onu da yazalım. Programı sonlandırmak için eksi bir yazınız. Daha bunu yapmadık ama baştan belirteyim ki bir daha yazmakla uğraşmayayım. Şimdi kullanıcının girdiği günü belirtmek için, bunu kaydetmek için bir ufak bir şey yapalım. Yüzde de bunu her zaman olduğumuz gibi gün değişkeninin içine kaydediyoruz ama unutmadan şunu ekliyoruz. Sonra kodumuz çalışmıyor. Neden çalışmıyor diye kafayı yiyoruz. Bunu yapabilmek için e, Shift ve altı tuşuna basmamız yeterli. Tuşun adını unuttum yani ya. If dedim. If dedikten sonra gün eşit eşitse eksi bire break komutuyla sonlandır. Ee, şimdi switch case yapısına girebiliriz. Switch switch dedikten sonra gün değişkenimizi yazalım içine. Günümüz, hop yanlış yazdık. Şöyle açalım. Mesela case bir. Buraya printf deyip şimdi yemek listemizi yapabiliriz. Ben bunu daha önceden yemek listesini buraya kaydetmiştim. Günleri direkt kopyalayıp buraya yapıştıralım. Uzaklaştırayım bir daha net yazabileyim. Case ikiyi yazalım. Şöyle birkaç defa yapıştıralım ki. Case bir, Case iki, Case üç, Case dört, Case beş, Case altı, Case yedi. Şunları da içine yapıştıralım. Hop. Aba, işleri bozduk. Hangi gün hangisini yazdığımı karıştırdım. Şu yanlış yazıldı mesela. Saray çorbalı olan üçüncü gün. Seni buradan silelim. Acem çorba. Yayla çorbası. Tutmaç olan.
Diğeri de domates çorbası. Bu bizim Kırıkkale Üniversitesi'nin yemek listesinden alıntı. Ee, haftanın beş günü yemek çıkıyor. yedi gün yaptığım için burada istenilen ödev bu şekilde olduğu için e, otuz bir Ekim Pazartesi ve <laughs> üç Ekim'i geri ekledim. Yani son iki gün bu listenin son, yani normalde olmayanı ve olacak olanı diyebiliriz. Şöyle yapalım, şunları kapatalım. Hop, yanlış yere kapattık. Geri düzelttik. Noktalı virgülleri unutmuyoruz. Ve ayrıca bu komutların sonuna break komutu ekliyoruz ki gün listelemesinde sorunumuz olmasın. Break komutu buraya eklediğimiz komutla birebir aynı aslında. Hiçbir farkı yok. Ekledik. Şimdi yapmamız gereken şey, e, programın kendini tekrar edebilmesi için buraya yakınlaştırıp yapayım. Default komutunu girmek. Bu komut e, bu case yapısındaki mesela birden yediye kadar olan sayıların dışında herhangi bir şey gelirse programı başa sardırmayı ve ekrana herhangi bir uyarı vermeyi sağlıyor. Bunun için default dedikten sonra printf deyip bunun için istediğimiz her şeyi yazdırabiliriz. Mesela ters slash n e, ne yazdıralım? bir yedi gün arası giriniz diyelim. Ha, şunu yapmışken şu arkadaşı da şunların başına eklemeyi unutmayalım. Yeni satır komutu. Hmm, şu anda kodumuz bitmiş bulunmaktadır. Şöyle çalıştıralım. Hangi günün yemek menüsü? bir yedi arası seçiniz. Mesela biz buraya beşinci günün yemek menüsünü istedik. Şöyle, hop, pardon. Yanlışlıkla kapattım. beşinci günün yemek menüsü. Gördüğünüz gibi yazdırdı. Seçenekler de sağ tarafta çıktı. Dördüncü günün yemek menüsü. Acem çorba menüsü. Birinci gün. Toyga çorba menüsü. İkinci gün. Ezogelin. Yedinci gün. Domates çorbası. Diyelim yanlışlıkla bir kullanıcı sekiz girdi. Gördüğünüz gibi bir yedi gün arası giriniz yazıyor. Programı sonlandırmak için eksi bir yazıyoruz ve program sonlanmış oluyor.
Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Projeyi kaydedelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.